Evet arkadaşlar, merhaba, ben Adem Özmüş. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemizin yeni üyelerini göstereceğiz. Hem Kars'tan şeyler geldi, kazlar geldi. on tane. Hindiler geldi. Hindileri gerçi buradan aldık. Bunları hepsini göstereceğim size. Gökçe, ne yapıyorsun?
Ağaca tırmanıyorum.
Bugün bütün yeğenlerim tarlaya gelmiş. Mehmet Selim,
Ne?
Baba.
ne yapıyorsun?
Gümüş
<laughs>
Baba.
gel.
Baba sakız al bana. Sakız.
Tamam, vereceğim.
Çocuklara vereceğim.
Ay yanlış ayağımla basıyorum ya.
Yok.
Orayı ben yapacağım. Ay ben.
Arkadaşlar ben de taşıyorum. Ben
Arkadaşlar
Şimdi bütün şimdi bütün e, dallarımızı, budadıklarımızı onu koy oraya.
önce bak bu da bak. Adam da bu da bak. Bu da yaptım. Baba.
Hepsini kümesin oraya götüreceğiz.
Sonra da şeyin
Sonra oradan gelirken çöpleri getireceğiz.
bir kümesin oraya bir de
Hadi
Hadi yürüyün.
pembe ev var ya, oraya götüreceğiz. Pembe evin oraya kümesten sonra da.
Evet. Mustafa al gel, gidiyoruz hadi. Yürüyün. Halil İbrahim al gel.
Adem şöyle de yıkma atıyor.
Tabii ki de. Hadi yürüyün. Gel oğlum gel.
Ben de geleceğim. Geleceğim.
Tut elinden tut ha. Mustafa elinden tut Halil. Hadi gelin. Halil İbrahim. Mustafa yavaş git amca. Ertuğrul. Şşt. Ertuğrul. Ne? Şşt. Erkek. Bakın gördünüz mü? Burada bir sürü çöp var. Gelirken toplayalım. Şimdi bu abimin budamış olduğu dalları, büyükleri böyle ayırıyorum. Bunları yakacak olarak kullanacağız. Mangala, sobaya. Çok fena yanıyor. Sonra bu küçükleri topluyoruz. Bir araya getiriyoruz. Şöyle küçükleri. Onları da böyle biriktireceğiz köşede. Yakacağız hepsini. Vallahi arkadaşlar bayağı yorucu bir iş. Şimdi bunu böyle çekeceğim. Böyle götürüp şuraya koyacağız. Karşıya.
Vallahi arkadaşlar bayağı zor vallahi. Şimdi tabii biz de her gün yapmadığımız için bu işi hamlanıyoruz. Şunları da buraya koyalım. Bunları buraya koyalım. Şöyle. Şunları şöyle koyacağım. Bunları buraya koydum. Buraya yığıyoruz. Bakın geçen seneden de şunlar var. Bir de abimin aldığı hindileri göstereyim. Bunlardan bir yavru çıkartacağız. Geçen sene bayağı bir dört yüze yakın sattık bayağı. Hindi güzel hayvan ya. Ağaca zararı yok, toprağa yok ama tavuklar öyle değil. Tavuklar her yere eşiliyor. Kaçmayın lan. Nerede lan bunlar? Hem kazadan da yavru alacağız. Vallahi hayvancılığı büyüteceğiz ya. Bakalım. Hem güzel iş. Kârı da güzel. Bütün gün doğadasın. Biraz sonra pazara gideceğiz. Burada köy pazarı var. Lan nereye gidiyorsunuz lan? Heh. Yabancılar da. Bir erkek, üç tane dişi var. Karaağaç'taki köye geldik. Yavaş gençler.
Balık, balık var.
Balık alacağız.
Balık mı?
Hı hı.
Ben balık kızı kıtlayacağız.
Balık da alacağız.
Balık var, balık kızı kıtlar. Toplayacağım balıklara bakar. Gel balıklara bakalım.
Ceviz. Köy cevizi değil mi abla bunlar? Köy cevizi. Ne kadar kilosu?
O yüz elli ablam, öbürkü yüz lira.
Bu annem bir görsün. Gel. Gelin.
Bırak gel. Bırak. Hadi gel. Bırak.
Patates yiyeceğim.
Oğlum bırak. Hadi gelin. Ne yapıyorsun oğlum?
Yekî bisînde yekî metêrê
Tavuklar yumurtlamıyor mu?
Hadi kedi seni yesin. Hadi biz gidelim. Kedi seni yiyor yok hadi.
Doğal patatesler.
Kovalamayacağız.
Bekleyin.
Kovalamayacağız. Gel.
Heh.
Baba. Ama
Civcivlerimiz maşallah büyümüş ya. Geçen hafta yine çekmiştim. O zaman küçüktü. Şimdi büyükler bayağı. Değil mi Kadir dayıcığım?
Evet.
E, bugün hemen çalıştık.
Değil.
Bayağı yorulduk ya. Değil mi Aliş?
Evet.
Bayağı büyümüş bunlar ha. Bak bak.
Boyları uzamış bunların.
Evet.
Zürafa gibi boyları uzamış.
Aynı tavuk olmuşlar.
Benimki video çekiyor çık.
Video çekiyoruz abla.
Sen git işine.
Evet ama işini yap.
Normal video. Evet, normal video. Ya bir bakacağım ya. YouTube'a geliyoruz, YouTube'a.
Hadi gelin tavuklara bakalım. Gel. Bekle bunu. Gelsin. Sonra kapıyı ört.
Gel. Hindiler var. Yok.
Bakalım yumurta var mı? Vay. Üç tane var.
Bunlar beni yiyecek.
Burada var mı? Vay. Burada da üç tane var. Hadi gelin. Ört kapıyı.
Al bir tane taş.
Taş alma eline gel. Hadi gel. Gel.
Ben korkuyorum.
Ben varım, korkma gel. Gel. Geç. Durun kapıyı örtelim güzelce.
Anne bunların kakaları biz bana öyle bakıyorlar.
Bir şey yapmaz oğlum, korkmayın lan.
Korkarsa bizi tutarlar mı?
Oğlum sizin niye ısırsın oğlum bu hayvanlar? Gelin.
Korkuyorum.
Bakın bakın. Yeni horozlar aldık ha, gelin. Göstereyim size. Bak burada üç tane.
Ben gördüm onları.
Bak burada üç tane var. Burada bir tane var.
Tanesinin adı Kafi.
Paşa ne yapıyorsun lan?
Hani horoz?
Bakın. Bakın şurada.
Hani horoz?
Bak bir tanesi burada.
Aa.
Adem dayı.
Korkmayın lan.
Ah, Muhammed dayım ısırır diyor.
Isırmaz oğlum, ısırır mı hiç?
Ya ısırmıyor. Şaka.
Ama güzelmiş bayağı bunlar ha.
Bak şunun e, e, boğazı kel. Şimdi
Onun cinsi öyle.
bunlar kafedir. Oo, bize bakıyor.
<laughs> Korkma lan. <laughs>
Gagalar.
Oğlum ben varım, gelin gelin. Korkmayın.
Horozların yanına gitmeyek.
Niye?
Bak bize doğru bakıyor.
Horozlar bir şey yapmaz, korkmayın.
Horoz, horoz bir keresinde Ali horoz, ya horoz Ali. Horoz
Hadi geçin bakalım şöyle. Geç. Geçin bakalım. Ey maşallah.
Ne kadar çokmuş.
Bugün hava da çok güzel ha.
Atarma ateş onlara.
Ama bugün bugün bayağı ateş yaktık ama her tarafı yaktık. Bütün zeytin dallarını.
Rüya gibi oldu.
Ne gibi oldu?
Rüya.
Rüya gibi mi?
Dumanlardan.
Mavi beyaz vardı. Köşelerde mavi. Ortada da beyaz. Adem de bir tane horozun adı Kafirmiş.
Hangisiniz mi?
Şu o yeni aldığı horoz adı üç tane.
Ha, o diğeri mi? O şey olmayan, tüysüz olan.
O kesin Kafirmiş.
Bakın şunları toplayın, şunları onları. Alın gelin ateşe yakalım. Hadi devam. Gelin hadi. Alın gelin onları.
Hayır.
Adem de arkadaşı var.
Hadi gelin bakalım.
Ben almadım.
Bunların içinde yemek var.
Ha, o zaman kalsın. Şu.
Devam Adem dayı.
Ha? Bunları mı getirek? Şimdi bunları alalım buradan. Oraya götürelim. Haydi.
Kadın upuzun.
Evet.
Gel. Gel, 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 gel. Haydi bismillah.
O balığı da vereceğim.
Şimdi balık da verelim.
Arkadan tavuklara taraf verin.
Balık da verelim.
Arkanda tavuk var mı?
Şimdi bunlar odun taşıyacaklar.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Yok.
Gel, gel, gel.
Var. Yok.
Tamam.
Var. Hayır.
Balıklara bak. Hadi biraz yaklaş.
Çık çık çık.
Hı. Hangi kapıyı? Heh.
Hadi.
Çeksene.
Şimdi bunları da yaptık. Şunları da. Lan atla lan taş. Uf. Şimdi tavuklarımıza verdik. Balıkları gö göster.
Ölmüş arkanda tavuk var.
Bak balıklara. Gel. Balıkları çek, nasıl yiyorlar. Balıklar aşağıda. Ver bakayım. Gençler. <laughs> Hadi. Taş atma.
Eşek horoz.
Lan. Baksana da balık nasıl yiyor bunları ya. He babam atma atma atma. Tavuklar atma.
Bazı bazı e, ha, e, tavuklar sevmiyor mu balığı?
Çünkü balıkların tat du du duygusu yok tavukların.
Vay, bunun gözünü yedi.
O yüzden her şeyi yiyorlar balıklar. Şey, e, tavuklar her şeyi yiyor o yüzden.
Balık bile. O hepsini yedi.
Simsiyah bile mi?
Hadi gelin kaçıralım, buraya gelsin yesinler. Hadi gelin şimdi odun dolduracağız. Şu odunlardan biraz takviye yapalım. Ama odunları neye dolduracağız?
Kasa.
Hadi gençler. Bakın şun, şunları da alın. Hepsini toplayalım.
Ya yapma! Ya bu gitmiyor ya.
Şunları toplayın. Dayıcım korkma, bir şey yapmaz. Hadi. Bak bunları hepsi odun. Hepsi odun, toplayın bunları. E, avuçlayın hepsini. Bizim o tavukların yarısı nerede ya? Arkadaşlar bunları da buraya koyduk. Bu kırmızı tavuğumuzu. O da diğerleri vurduğu için. Yeni aldık ya dört tane. Onlar da buna vuruyor. Biz de o yüzden onu buraya koyduk. Diğer tavuklar aşağıda. Yan arazide.
Adem
Hadi hacım bitti mi?
Hani sen, hani sen bize çikolata verecektin?
Vereceğim. İşimizi bitirelim en son.
Hayır.
Gel amcam gel. Oradan kay aç. Yok yok onlar geri geliyor. Mustafa orayı geri kapat.
İzin vermiyor. Amca bak.
Bu havuza baksana çok çok
Yeni aldığımız horozlar. Lan siz ne yapıyorsunuz oradan? Çıkın oradan. Çıkın oradan bakayım, düşeceksiniz. Ulan balıklar bitti harbiden ha. Hey maşallah. Bu çok fena. Gel lan buraya. Şimdi gidelim kazlarımızın yanına. Vallahi hava soğumaya başladı biraz. Tabii de terledik. Vallahi terledik de kazları bulalım. Kazlar da aynı yabani gibi arkadaşlar ya. Aha. Gördüm kerataları. Kazlar burada. Ürkek gibi davranıyorlar arkadaşlar ya.
Bunları hayırlısıyla üreteceğiz. Artık kaz eti satışımız da başlar. Hindiler de yukarıda. Kaç tane beyaz var? Beş beyaz. Beş tane de renkli. Beş büyük, beş küçük mü acaba ya? Hindiler de gidiyor kümese doğru. Kazlar, kazlar. Tirin tirin. Hadi yukarı çıkaralım biraz şöyle. Orada otlansınlar. Gerçi maşallah her taraf ot. Daha bu taşları daha toplamadık ya. Bugün bütün dalları topladık. Budanmışları hepsini yaktık böyle. Yürüyün kazlar. Kazlar, kazlar. Kaz eti de çok güzel arkadaşlar. Zaten bizim Kars'ın da kazı meşhur. Geçin bakalım şöyle. Hiç yerinde durmuyorlar mı? Geç. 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 Hadi bakalım geçin. Hadi bakalım.
Geç. Bugün de burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kazlar.